Anadolu'nun ışığı, Mevlana'nın diyarı, tarihin, inancın, sanatın ve kültürün baş şehri Konya'dan herkese merhaba. Hadi başlayalım kısaca Konya'yı anlatmaya. Konya'ya girer girmez Mevlana'nın çağrısı yankılanır kulaklarınızda. Seyahatten maksat, içinize doğru yaptığınız yolculuktur aslında. Kubbe-i Hadra'dan doğan güneş, Alaaddin Tepesi üstünden süzülür şehrin damarlarına. Tebrizi Şems, Sadreddin Konevi, Hoca Nasreddin, Muhammed Said Hadimi, Seyit Harun Veli, Bozkırlı Memiş Efendi. Işık saçmaya, yol göstermeye devam eder kuşaklar boyunca. Konya'mız Çatalhöyük'ten Hititlere, Friglerden Kimmerlere, Lidyalılardan Perslere, Greklere, Selçuklulardan Osmanlı'ya kadar bağrında filizlenen her medeniyetin izlerini asırlardır taşımakta. Selçuklu taş işçiliği şaheserlerinden İnce Minareli Medrese, zengin çini bezemeleriyle Orta Çağ Türk sanatı şaheserlerinden Karatay Medresesi ve Selçuklu mimarisinin en önemli eserlerinden Alaaddin Camii tüm ihtişamıyla dimdik ayakta. Ayrıca Selimiye, Eşrefoğlu, Kapu ve Aziziye camileri, pek çok mescit, han ve hamam ile de taçlanmakta. Beyşehir'in gün batımı, dünyanın nazar boncuğu Meke Krateri Gölü ve 20 metre yükseklikten renk cümbüşü ile akan Yerköprü Şelalesi görenleri kendine hayran bırakmakta. Hemen herkes bilir ki Konya uçsuz bucaksız arazisiyle Türkiye'nin tahıl ambarıdır. Bunun yanında önemli ölçüde de sanayi kuruluşunu içinde barındırarak bölgenin ve ülkemizin gelişimine katkı sağlamakta. Gelelim şimdi mutfağına. Selçuklu saraylarındaki yemeklerle gelişen Konya mutfağı, Mevlevilik adap ve erkanıyla farklı bir konum kazanmıştır. Konya için mutfak, adabın merkezinde, irfanın girişinde yer alır. Sevgili gençler, dünya gezilir, Konya ise ancak yürekten görülür. Bu güzellikleri yüreğinize hissettirebilmek için sizleri de Konya'mıza davet ediyoruz.